Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Akova mahallesinde elma yetiştiricisi arkadaşlarımızla elma yetiştiricilerinin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Yanımızda Akova Mahallesi Muhtarı Süleyman Tuncer ve emekli öğretmen Mehmet Göztaş ve mahalle halkından arkadaşlarımız var. Evet, önceliğimizi muhtarımıza verelim. Evet muhtarım.
Önceliğimiz Mersin'e 180 kilometre olmamıza rağmen elmamızın 25 kuruşa gittiğini, kilometrenin çok fazla olduğundan maliyetinin çok ucuz olduğunu şikayet ediyorum. Mahalle yollarımızın stabilize olup, çamur olup giremediğimizden bahçemizi zamanında ilaçlayamıyoruz. 2 senedir bir erken uyarı cihazı istiyoruz. Bunu bile Ziraat Odası veya ilçe tarım oyu vermedi. Elmamızın ucuza gitmesinin sebebinin bir tanesi de kara lekedir. Bu erken uyarı cihazından faydalanırız diye buna umut ediyoruz. Bunu da koyu vermediler. Bir de mahallemizin çok Mersin'e uzak olmasından mahalle adına veyahut da bölge adına bir soğuk hava veyahut da kara depo olarak bir elmamızı, malımızı saklayacak bir yerimiz olmadığından aracılar bizi malımızı yok pahasına alıp gidiyor. Biz de bahçeleri bırakmak zorunda kalıyoruz. Devletin bize elini uzatmasını istiyoruz.
Evet sayın izleyiciler, burada muhtar arkadaşımızla gözümüzün aldığı her yer elma bahçesi. 3000 dönüm burada elma bahçesi var. Birçok arkadaşımız budama yapmamış. Neden? Çünkü elma bedavadan ucuza satılmış. 25 kuruş. Değil mi efendim?
Evet.
25 kuruş.
25 kuruşa satıyor.
Yerde görseniz almazsınız sayın izleyiciler. Burada şimdi Mehmet Göztaş emekli öğretmenimize söz hakkı veriyoruz. Ziraat Odası bu elmalarla ilgili gerekli çalışma yaptı mı efendim?
Yok. Hiçbir devlet kurumu olarak buraya gelip de elmacılığın ilaçlaması, budaması, gübrelemesiyle ilgili hiçbir teknik bilgi verilmiyor. Vatandaş rastgele gübre atıyor, rastgele budama yapmak zorunda kalıyor, rastgele ilaçlama yapmak zorunda kalıyor. Bu yüzden ilaçlama, gübreleme ve budama ile ilgili teknik elemanların gelip bize burada vatandaşa en az olsun bir kere de olsun örnek
Bilgilendirme yapmasını.
bilgilendirme yapmasını istiyoruz. Maalesef hiç kaç senedir burada bekliyoruz. İşte gelen geçen olmadı buraya. Özellikle bu konuda yardım istiyoruz. Artı biraz önce muhtarımız da söyledi. Elmanın buradan tüketici, üretici olarak bizden çıkışı <coughs> 25 kuruşa gidiyor. Ve manava markete vardığımızda elmanın kilosunun 10 katı dediğimiz 2,5 lira, 2 lira 50 kuruş olduğunu görüyoruz.
2 lira 50 kuruş.
Bu aradaki üretici ile tüketici arasındaki uçurum fark aracı, tüccar, tefeci dediğimiz aracılar tarafından hem üretici hem tüketici sömürülmektedir. Buna bir çare, bu aradaki sömürücü aracıların ortadan kalkması vatandaşın hem tüketici açısından hem üretici açısından
Yararlı olacak.
yararına olan bir uygulamanın gelmesini istiyoruz.
Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak daha geçen pazar günü gittik.
Hocam bir de telefondan bahset, vereceğiz.
Pazardan elma aldık 2 lira 50 kuruş. Buraya geliyoruz 25 kuruşa sattıklarını söylüyor. Biz üzülüyoruz. Yani hem üretici kazanmıyor hem tüketici çok 10 katı fiyatına elma yiyor. Yani bu sorunun biz çözümünü istiyoruz. Bu elma, burada 50 bin ton elma üretiliyor. Bu yörenin tamamında elma üretiliyor sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Diğer mahalleye dönüşen köyleri de ziyaret ettik. Biz buraya bir meyve suyu fabrikası kurulmasını istiyoruz. Girişimci iş adamlarının buraya bu konuda girişimde bulunmasını istiyoruz. Bu yöre halkının ekonomik olarak kalkınması buna bağlı diyoruz. Mutlaka buraya bir meyve suyu fabrikası yapılmalı. Şimdi köy halkından, mahalle halkından arkadaşımıza söz hakkı verelim.
Telefonla git abi.
İsim ne efendim?
İsmim Kamil Anamurluoğlu.
Evet, Kamil Bey. Evet.
Valla şimdi bizim burada işte bu arazide insanlar ziraat yapıyor, çalışıyor, çabalıyor. Hani başını bir yere alıyor diyecek bir telefona bile cevap verecek bir cihazımız yok.
İletişim sorunum var efendim. İletişim sorunu.
İletişim sorunumuz çok zayıf. Hiç yok sayılır yani bazen hiç kesiliyor. Mesela bir hafta hiçbir yerle bir iletişim kuramaz duruma geliyoruz.
Evet. İletişim sorununda çözümünü istiyoruz. Sayın Ulaştırma Bakanımız Lütfü Elvan'ı bu konuda yardımlarını bekliyoruz. O da Karaman Ermenekli komşu ilçe. Doğru mu efendim? Komşu ilçe.
Tek
Bu Ermenek ile Gülnar arasındaki yolun da düzeltileceğini söylemiş. Önceki gün Olukpınar köyüne gittik. Ermenek'e bağlı. Bu konuda da yardım bekliyoruz. Evet, şimdi köy halkından, isim ne efendim?
ve
Mahalle halkından Ahmet Abdullah Taşönü.
Abdullah Taşın.
Evet, siz ne konuya değineceksiniz?
bahçe yolu, mahalle yolu sen önce.
Biz de bahçe yollarımızın yapılmasını ve düzeltilmesini istiyoruz.
Evet.
Çamurdan dolayı bahçelerimize giremiyoruz.
Evet. Beyefendi siz?
Mehmet Taşanı.
Evet, buyurun.
Burada bizim beklediğimiz yollarımızın önce yapılması, bir de bu telefon İletişimimiz,
İletişim sorunu.
İletişim sorunu.
bunların çözülmesini istiyoruz.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz halkın sorunlarını biz ne yapıyoruz? Tüm kamuoyuna ve yetkililere duyuruyoruz. Burada en önemli sorunlardan bir tanesi işte yollar, arazi yolları yapılmamış, çamur. Az önce muhtar arkadaşlar da traktörle zorla gittik sayın izleyiciler. 20 gün önce yağmur yağmış ancak daha görüyorsunuz buralar hep çamur. Yani toprak hemen emmiyor şeyi, suyu. Doğru mu efendim?
Evet.
Budama mevsimi, insanlar ağaçlarını budamaya ve ilaçlamaya gidemiyor. Az önce bize gösterdi, tabii biz anlamayız. Burada ağacın bedeninde bit olduğunu söyledi. Bunun ilaçlama konusunda Ziraat Odası ve ilçe tarımı göreve davet ediyoruz. Vatandaşlarımız hangi ilacı kullanacak? Değil mi efendim? Verimin artırılması için hangi gübreyi yapacak?
Aynen. Hangi gübre, hangi budama nasıl
Ne zaman budama yapılacak? Budama nasıl yapılacak? Biz ilgili yer, bölgelere bölge bölge bilgilendirilmesini, bilgilendirme toplantısı yapılmasını istiyoruz. Ziraat Odası'nı ve ilçe tarımı bu konuda göreve davet ediyoruz. Bu mahalle halkına da ben araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla tüm dünyaya röportajı duyuruyoruz biz de. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve
Efendim,
Bize
Biz teşekkür ediyoruz.
başarıların devamını diliyoruz.
biz de çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz. Bize yardımcı olduğunuz için biz size teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Biz teşekkür